Şii kaynaklardan girmiş bize.
Şöyle, onu da konuşmak lazım. Bizim bu rivayetlerin Sünni dünyaya giriş kapısı İmam Taberi'nin tarihi değil. Tarih-i Rusul vel Muluk diye elimizdeki senetli en hacimli kaynak budur. Çok muteber, makbul bir tarih bu. Orada İmam Taberi rivayetleri senediyle naklediyor. Fakat garanti etmiyor bize. Tarihinin başında, mukaddimesinde diyor ki, benim bu tarihimi okuduğunuzda garipseyeceğiniz çok şey göreceksiniz. Buna hazır olun. Bilin ki ben bunları sahih şeyler olarak gördüm, bunların her biri delildir, bunun için naklediyor değilim. Bu bir emanettir, bana kadar geldi. Ben de benden sonrakilere senediyle naklediyorum. Bir ilmi sorumluluk, bir emanetin, emanet duygusunun gereği olarak bunu buraya yazdım. Fakat ben tekeffül etmiyorum, bunların hepsi sahihtir, olmuş bitmiştir şeyler demiyorum diyor yani. Bunu tarihinin ön sözünde söylüyor. Dolayısıyla sorumluluğu üstünden atmış oluyor. Biz ne yapıyoruz? Ya Taberi makbul bir adam, tarihinde bunu yazmışsa doğrudur diye alıp bunları hakikat diye yazıyoruz. Bir kere yazınca bir daha toparlamak mümkün olmuyor. Taberi'nin kendisi bunu tekeffül etmemiş, bunu da başta bize söylemiş. Problem nereden çıkıyor? Problem Taberi tarihinde olsun, başka eserlerde olsun. Bir metin tarihi rivayet olur, hadis olur, sahabi sözü olur, ne olursa olsun. Bir metin senediyle nakledildiği zaman bu hadis ilminin konusu olur. Orada hadis ilmi konuşmalıdır, hadis alimi konuşmalıdır. Hadis ilmini, senet bilgisini, ravi bilgisini gereksiz addetmeye başladığınızda bu problem karşınıza çıkar, bundan kaçamazsınız. Bu problem bu yüzden çıktı karşımıza. Biz bu problemi hala yaşıyoruz. Senet bilgisi, ravi bilgisi, rical bilgisi gereksiz addedildiği için bu rivayeti bize nakleden adam kim, kimden nakletmiş, makbul mü, senedi nasıl filan diye bakmadan Taberi mi yaz gitsin diye düşündüğümüz için bu rivayetler hala başımıza ağrıyor.
Yani hocam ikisi de az mı ediyor?
İkisi de azlediyor.
Peki şey dedik hocam, Muaviye'nin hilafet iddiası yok, halife değil, iddiası olmayan Ali
Evet, yani eyalet valiliğinden azlediyor.
evet var yani.
Tabii hilafetten değil, eyalet valiliğinden azlediyor. Ben diyor onu o görevden azlettim. Ben onun vekiliyim, sen de onun vekilisin. Tamam, bunları karşılıklı davalaşan insanlar olarak azledelim. Mesela ümmete gitsin, ümmet ne istiyorsa onu yapsın. Şura oluşacak. Hazreti Osman'ın katilleri konusunda ne diyorsa, ne düşünüyorsa onu icra edecek. Hilafete kimi getiriyorsa onu getirecek. Mesele şuraya gidecek yani.
Hocam rivayet bu şekliyle nerede geçiyor? Hangi sünni kaynaklardan geçiyor?
Valla benim bu konuda bir makalem var. Bu Rıhle dergisinin ilk sayısında bakarsanız ona hadis kaynaklarında geçen şekli benim söylediğim gibi, anlattığım gibidir. Tarih kaynaklarında Şii raviler vasıtasıyla gelen bu yaygın bilgidir. İmam Taberi'nin tarihinde hadis imamlarının fanatik bir Şiidir, kesinlikle güven olmaz, yalan uyduran bir adamdır, yalan fabrikasıdır dedikleri bir adam var. Ebu Mihnef Lut bin Yahya diye. İmam Taberi'nin tarihinde bu zattan gelen 500'den fazla rivayet var. Adını da veriyor. Bu da o rivayetlerden birisi. <clears throat> Kerbela olsun, efendim Hazreti Osman'ın şehadetinden itibaren nakledilen hadiseler olsun. Bu zat rivayet şeyi çok geniş birisi bu Ebu Mihnef. Kitapları var, eserleri var. Fakat yalan fabrikası gibi bir adam. Tabi mesele tarih olunca hadis alimine meseleyi götürme tavrı burada biraz tavsayınca, ihmal edilince, ihmale uğrayınca hakikat olarak artık bu tarih ilmi bir süre sonra hadis ilmiyle de ilişkisini kesiyor, müstakil bir alan haline geliyor. Senetler atılıyor mesela İbn-i Esir'den itibaren tarih kaynaklarında senet göremiyoruz. Taberi böyle dedi, İbn İshak böyle dedi, bilmem kim böyle dedi. Kaynak adı var, senet yok. Dolayısıyla inceleyemiyorsunuz. Bunu İbn Kesir bir tarihten sonra Hicri 8. asırda nispeten yapmış. Ondan sonra zaten tamamıyla diyebiliriz ki bu iş hadis ilmiyle irtibatı koparılarak devam etmiş. Böyle olunca da böyle olmuş.